Kocaeli Sağlık Müdürü Yüksel Pehlevan, Kocaelili vatandaşları uyararak özellikle akraba ziyaretlerini erteleyin dedi. Kocaeli Sağlık Müdürü Yüksel Pehlevan son süreci değerlendirdi. Pehlevan, Kocaelili vatandaşlara uyarılarda bulunarak özellikle akraba ziyaretlerini erteleyin ifadelerini kullandı.
Girmemiz dolayısıyla Covid-19 bulaşma riski daha artmakta. Bu nedenle maske, sosyal mesafe ve hijyene azami dikkat etmek zorundayız. Maske kullanırken ağzımızı, burnumuzu tamamen kapatacak şekilde takmalıyız. Yoksa çeneye takılmış, kola takılmış maskenin hiçbir faydası yoktur. Özellikle koronavirüs damlacık yoluyla bulaştığından dolayı sosyal mesafe son derece önemlidir. Özellikle kış ayları olması münasebetiyle kapalı ortamlarda insan yoğunluğu daha fazla olabilmekte. Onun için mümkün olduğunca bu kapalı ortamlara girmemek, girilse bile çok kısa sürede kalmak ve mutlaka sosyal mesafeye dikkat etmek önemli. Mutlaka ellerimizi en az 20 saniye süren sadece sabunlu suyla yıkamalıyız. Sabunlu su yoksa mutlaka antiseptik solüsyonlarla ellerimizi dezenfekte etmeliyiz. Bu dönemde vatandaşlarımızdan en büyük isteğimiz özellikle akraba ziyaretlerini, ev ziyaretlerini, arkadaş toplantılarını, arkadaş yemeklerini, kısaca beraber geçireceğimiz ortamları, bu gibi toplantıları ertelemeliler. Eğer katılmak zorunda kalırlarsa kişi sayısı son derece sınırlı olmalı ve sosyal mesafeye ve maske kullanımına, hijyene dikkat edilerek gerekirse, zorunluysa bu şekilde katılmaları şart. Kış ayları olması münasebetiyle soğuk havalara bağlı olarak virüsün yaşama süresi, havada kalma süresi daha fazla olabilmekte. O nedenle bulaş riski daha fazla olmakta. Bu süreçte vatandaşlarımın özellikle kurallara uyması, biz sağlık personeli olarak işimizi yaparken yapılabilecek en güzel şey maske, sosyal mesafe ve hijyene dikkat etmek.